Ee, selamünaleyküm arkadaşlar. Yanımda ee, şey gördüğünüz gibi Barbaros var.
Az önce video çektik, arkadaşımız mahvetti.
Ben bir şey yapmadım bir kere arkadaşlar.
Yanlışlıkla da olmuş olabilir.
Ee, arkadaşlar ben bir şey yapmadım az önce FIFA çekerken. Ee, birincisinde e, yanlışlık e, birincisinde bir şey olmadı, bilmiyorum.
Birincisinde arkadaşlar kendisini gösterdi.
Hı?
Birincisinde kendisini gösterdi.
Ha evet, birin, birincisinde ya, e, şey birincisinde bekle ben anlatayım.
İkincisinde anneannem
Ee, birincisinde şey oldu. Yanlış e, kamerayı çevirmeyi unutmuşum, kendimi çekiyordum. Şey e, ikincisinde Barbaros'un anneannesi şey oldu. Anne Barbaros'un anneannesi bağırdı oradan. Şey üçüncüsünde de üçüncüsünde e, konuştum. Dördüncüsünde de e, vid- video gitti. Evet, böyle bir şey oldu. Öylesine video serimizin ikinci bölümündeyiz.
saçma saçma videolar çekiyor.
Evet. Ne yapayım, yapacak bir şey de bulamıyorum.
Aa bak ben Mbappe'yi aldım ya, Paris Saint Germain aslında Mbappe.
Aa, çok mükemmel bir şey.
Ben gözüküyorum.
Al.
Lambayı gösteriyor. Aslan mı Umut?
Sonra su gibi bir orada kaçamak yaptım bir tur. Hı? Enmeka için kiralama
Konyaspor.
teklifi kabul.
Sen bu videoyu kapat. Babam şarkı açacak. O şarkıyı videoya gelirse düşersin.
Niye disyelim?
O kanalını kapat.
Neden ki?
Oğlum kapat kapat. Aç şarkı açacak.
Hı hı.
Yani mahalle atmış.
Telif yemi telif yemeyelim diye şey videoyu kesmek zorunda kaldım o ara.
Şarkı açtım oğlum. <laughs>
Şarkı kesildi.
Dinlenmek istiyorsun. Sen bana Sabah patlattı da bu yorgun adam ya, değil mi? Ya onu sus lütfen ya.
Ona bakacağız.
Şimdi açabilirsin.
Ne?
Videoyu açabilirsin.
Zaten çoktan açtım bile. Şöyle.
Arkadaşlar çok saçma video çeken bir arkadaş. Bu kanala lütfen abone olmayın. Şaka şaka, abone olun.
Hmm.
Ya bu, bu videoda o gösterilmez işte. İğrenç bir şey.
Hmm. Yap.
İncini gösterdim ben.
Ee, keserim orayı. Ee. Bu benim hep yaptığım bir şey arkadaşlar. Şöyle hemen.
Ya oğlum sus.
Sen sus lan. Arkadaşlar şu gıcığa abone olun. Ama e, tüm videolarına dislike at, tüm videolarına da like atın ama gıcık ya, gıcık gıcık.
Asıl gıcı yapan sensin.
Şaka yapıyorum. Ama ben gıcık değilim ya. Sen hem şey yapıyorsun, ne yapayım? Hmm. Böyle bir dakikada şarkı açılmıyor. Benim için büyük bir avantaj.
Oha! Asya Elit Kupası'nda final maçı.
Ne?
Final maçı.
Ay inşallah kaybedersin lan.
Ben bu maçı yapacağım.
Oğlum inşallah kaybedersin. Sen hangi zorlukta oynuyorsun ki?
Ben mi yarı pro?
Ha?
Yarı pro.
Oğlum inşallah kaybedersin la.
Sen hangi zorlukta oynuyorsun?
Ha?
Acemi.
Yo.
Atalım.
Yo.
Yarı.
Yo.
Evet evet.
Hayır.
Evet. Neydesin?
Eee şey değil, süperstar.
Süperstar yok ki
<laughs> İşte en zoru şaka. Ben de en zoru. <laughs> Yok.
Kaleci ama çok tehlikeli.
Vay, mükemmel oynuyorsun lan. Çok güzel oynuyorsun. What the? What the? Shota. Gotta. Yopa. Sü. Sü. Yuh lan. Yuh oğlum, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum ya? Yuh sana be. Yuh lan. Yuh.
Sen kurtar lan.
<laughs> Ha, sokağa dedi bu. Hani hani bir tane sokağa vardı ya Recep İvedik'te.
Yok kaçtı.
Recep İvedik'i sokağa sanmışlardı. Ha, atamadı ki.
Sen izledin mi ki onu?
Ne? Evet.
İzledin mi?
İzledim.
Ne zaman?
Bayağı oldu ya.
Nereden izledin?
Netflix'ten.
Ya biz de Netflix'ten izledik.
<laughs> Çok komik.
Yok artık.
Debut for
Sonra e, yılana
Şey yoktu bu kez. Küf, e, çok küfür yoktu ama.
ay bey bak şimdi bunlar şey istiyordu. E, yılan yumurtası istiyorlardı.
whipped in from the wide
Bu da yılana kapılmıştı.
He.
Yılanı öldürüp artı da yumurt, tüm yumurtalarını getirmişti yılanın. Onu biliyor musun sen?
Evet. Ha, biliyorum. An Anakonda'ya Anakonda sarılmıştı ona.
Evet.
It's not always easy to finish.
Sonra yuvasına falan çekmişti.
Defenders caught out by it in the end.
Ha, aynen.
Tek başına mı izledin sen?
Yo. An annemle babam annem babamla izledim ama şey annemle babam direkt uyuyakaldı.
Make the first big occasion.
Yani ben tek izledim.
This team very innovative. They've sympathised a bit with the needs of the players, the young substitutes out.
Böyle Kon Konya'ya giderken Kenya'ya gidiyorlar değil mi?
The
Çünkü o şey yurt dışı, yurt dışı şey yapıyordu. E, yurt dışı turlarını gönderen şeydi, hava şey, uçak şeyiydi.
Now this is an interesting attack.
E, bilet satıcısıydı değil mi?
Hı hı.
Too hard time
Hayır, yanlış anladı Konya'yı.
Hayır hayır o zaten şey yapıyordu. Yurt dışına turlar turlar düzenleyen bir uçak yeriydi o.
Ha.
Zaten.
Got a bit of menace to it.
Ha, Ko
Arkadaki resimlerden de anlaşılıyordu zaten.
Konya'ya en yakın ke...
Videoda mısın şu an?
Ha?
Videoda mısın?
Evet. Ha?
Ama ondan yemeklerini sanmıyorum ya.
Ha.
Ama yersen benden yesin.
Find an opening.
Tamam mı?
Diving forward, purposeful.
Bu videoya telif gelir değil mi?
Kanalını da kapatabiliyorlar.
Ne? Kapat oğlum.
The ball.
Oğlum duyuyorlar ya. Duymaları önemli zaten.
Sansür, sansürleme programı bulurum. Sansürlerim.
Now Bernardo Silva. Probing. Through here.
Arkadaşlar kesinlikle ee, şey dinlemeyi unutmayın.
Kanal mı kapattı?
Kesinlikle Umut'u dinlemeyi unutmayın. Yoksa vallahi evinize gelir sizi çok fena gıcık eder. Bir de öyle bir gıcık ediyor ki arkadaşlar.
Ya he atıyor arkadaşlar. Atıyor atıyor. Bildiğiniz atıyor ya. Atıyor, hepsini atıyor.
Ne atıyorum? Taş mı atıyorum? Seni mi atıyorum? Hoppa.
<laughs> Ya yok.
Bir de arkadaşlar böyle bir şey söylüyor. Anladınız mı?
B mi?
Ne?
B mi?
Evet. Arkadaşlar anladı zaten.
That's safely away.
Ya oğlum ne ya? Söyle hadi, videoyu keseyim söyle.
Öyle mi?
Ha?
Öyle mi?
Ha şey.
Anladılar.
Evet anladım. Ben anlayamadım.
Ben arkadaşlar burada az önce şey gibi bir şey yapıyorum.
Bazı yerleri kesmek zorunda kalıyorum. Yani bu yani bildiğiniz sizin için burada ka kaç dakika bekliyoruz. Size on beş
Yo ben beklemiyorum, umurumda değiller onlar.
siz siz on beş dakika ve izliyorsunuz burada. Biz bir saat bekliyoruz yani müziğin kapanması için.
Ya at ya at at.
Hayır o değil anlamında. Yoksa biz videoyu bitirmiştim ben mesela şimdiden o şarkılar olmasaydı.
Running these team totally focused, not saying that they're not focused, but they're
Para kesme programından değil, tablet Samsung. Bu yüzden e, şuradan kesebiliyorum.
Counterbalance
Yani kesemiyorum. Niye? iPhone bu.
and
Allah şarkı söylüyorum lan.
Arkadaşlar ben Paris Saint Germain biliyor musun?
Ha?
Biliyor musun?
Evet.
Arkadaşlar ben Paris Saint Germain'den Mbappe'yi transfer etmiştim ve şu an Asya Elit Kupası'nda finaldeyim Paris Saint Germain'le.
Şimdi şarkı söylesem telif yerim değil mi? Az daha sü
Ya yersin diye düşünüyorum.
Az daha söylüyordum ha.
Yemeyi de bilirsin ama yersin diye düşünüyorum Erkan. Sen risk atma. Yeah.
Oğlum söylüyordum lan az kalsın.
Yeah. Arkadaşlar sansürlenmiş gibi yapıyor ama aslında sansürlenmedi.
Evet.
Sizi kandırıyor.
Videoyu kesip ne söylediğimi videoyu kesip ne söylediğimi söyledim ona.
Erkek
Mükemmel bir şarkı. Dinleyin kesinlikle. Açıklamaya linkini koyacağım. Belki koyamayabilirim. Hala e, on iki dakika.
Çünkü link koymayı bilmiyor.
Ha?
We're a goal down.
Hayır oğlum, linkine bakmam lazım onun.
Flicked in towards Jones.
Aa bravo adamsın ya. Yiyordum ben onu bir.
Will be a corner. Substitution coming up. Corner on the ball.
Yüreğim. Bu arada bu benim kendi uydurduğum bir şarkı. Berkcan Güven falan söylemiyorum söyle.
How you think he's done?
Ben söylediğim yer Berkcan Güven'de.
Really to the left. Trying to catch the other team out, but that's good is the goalkeeper. Good clearance. Quick note for your diary.
Kanka.
This E A Sports, we've got the
Kanka. Şey.
Ha.
Premier League fixture.
Sen benim konser videoma şey dislike mı attın?
Aa.
That one. Look forward to joining you in the gantry frame.
İzlemedim ki ben o videoyu hiç.
Daha iyi olabilirdin.
Time is ticking
Daha iyi olabilirdi demişsin yorumlarda.
Ben izlemedim de işte yorumlar daha iyi olabilirdi dedim çünkü şey daha uzun çekebilirdim videoyu o anlamda.
Oğlum annem telefonu istedi. Ne yapayım ki? Ben sana yazdım zaten yanıtladan.
Ha, ben okumadım. Tamam mı?
Çünkü yazdığımdan iki hafta önce yazmıştım. Yoksa bayağı bir çekecektim. on dört dakika falan çekecektim onu. Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ki abone olmuyorsunuz. Yazıktır, günahtır. Ee, e, like atmayı unutmayın. Like da atmıyorsunuz. Dis, dislike atmamayı unutmayın ki dislike atıyorsunuz arkadaşlar. Lan ben böyle bir şey görmedim lan.